İftardan önce gittim Atik-Valde semtine. Kaç defa geçtiğim bu sokaklar bugün yine sessizdiler fakat Ramazan maneviyyeti bir tatlı intizara çevirmiş sükûneti. Semtin oruçlu halkı süzülmüş benizliler sessizce çarşıdan dönüyorlar birer birer. Bakkalda bekleşen fıkara kızcağızları az çok yakından sezdiriyor top ve iftarı. Meydanda kimse kalmadı artık bütün bütün bir top gürültüsüyle bu sahilde bitti gün. Top gürleyip oruç bozulan lahzadan beri bir nurlu neşe kapladı kerpiçten evleri. Tenha sokakta kaldım oruçsuz ve neşesiz, yurdun bu iftarından uzak kalmanın gamı hadsiz yaşattı ruhuma bir gurbet akşamı. Bir tek düşünce oldu teselli bu derdime. Az çok ferahladım ve dedim kendi kendime. Onlardan ayrılış bana her an üzüntüdür. Madem ki böyle duygularım kaldı çok şükür. Yahya Kemal Ramazan ayında oruç tutamamanın burukluğunu böyle dillendiriyor. Merhaba arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in ve orucun hikmetlerini irdelemeye devam ediyoruz. Bugün nefsimizin terbiyesine bakan bir hikmetini birlikte paylaşacağız arkadaşlar. İnsan büyüse de nefsi çocuk kalır. Değişen yalnız oyuncaklardır demişler. Ne de güzel söylemişler. Çocukken hayatın gerçeklerinden uzak bir şekilde oyun ve eğlencede vakit geçiren bizler büyüyüp sözde olgunluk yaşına gelince yine dünyaya gönderiliş gerçeklerinden uzak gelip geçici eğlencelerde tüketiyoruz ömrümüzü. Sadece oyuncaklarımız değişiyor. Avunduğumuz oyuncak telefonlar, arabalar yerini gerçeklerine bırakıyor. Tam en heyecanlı yerindeyken oyunun ölüm geliyor zamansız ve oyun bozuluyor. Sonuç heba olan bir ömür. Sevgili arkadaşlar, gelin Hazreti Mevlana'nın üç köşeli dikendir, ne türlü koysan batar diye tarif ettiği nefsi biraz tanıyalım. Nefis kendini her zaman hür görmek ister. İbadetlerden haz etmez. Hiçbir kural ve düzene tabi olmadan istediğini yapabileceği başıboş bir yaşamı arzu eder. Cenab-ı Hak tarafından türlü nimetlerle adeta bir çocuk gibi el üstünde tutulduğunu görmek istemez. Hele bir de zenginse ve sağlığı da yerindeyse bu gaflet iyice derinleşir. Bunun neticesinde de Allah Teala'nın nimetlerini bir hırsız misali gasp ederek adeta bir hayvan gibi yutar. Ne nimetlerin sahibi hatırına gelir ne de şükretmek. İşte sevgili gençler, Rabbimizin başımıza gelen her fenalığın sebebi olarak bize bildirdiği nefsimizi en iyi terbiye eden oruçtur. Çünkü Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi hiçbir şeyin sahibi olmadığı gibi kendisinin de bir sahibi var. Hür değildir, kuldur.
Eğer kendisinin ve her şeyin sahibi tarafından izin verilmezse en basit işleri dahi yapamaz. Örneğin önünde duran suyu ihtiyacı olduğu halde izin verilmediği için alıp içemez. Karnı açtır, yiyecekler de önündedir ama yemesine müsaade edilmediğinden elini dahi uzatamaz. İşte bunu sağlayan oruçtur sevgili gençler. Nefse kendisine tapınılacak bir ilah olmadığını, aksine bir kul olduğunu bildirir. Dolayısıyla oruç vasıtasıyla nefsin gurur ve kibri kırılır ve kulluk tavrını takınarak gerçek görevi olan şükre yönelir. Hazreti Mevlana'nın şu sözüyle bitirelim. Nefistir seni yolda koyan, yolda kalır nefse uyan.
Nefistir seni yolda koyan, yolda kalır nefse uyan.